Daha git, daha git, daha git. Tamam, orada dur. Ben şimdi ona...
Hadi oğlum. Hadi.
Hadi baba tut. Tut. Tut oğlum. Tut. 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 Tut aslanım hadi. Ne güzel. Aa, görüyorum bıldırcını yerde Taşkın. Gördün mü? Bak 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 önünde.
Dur.
Bak bak.
Gördüm.
Aha.
Yakalayabiliriz aslında. Dur. Bak yak.
Şöyle uç. Atma atma.
Yak yok atmayacağım.
Ha.
Yak, şey, bak görüyor musunuz? Tam orada. Sen de çekebilirsin aslında.
<laughs> Çekiyorum.
Hadi. Hadi oğlum.
Uçsun biraz. Şöyle uçabilir ha Taşkın. Azıcık daha bana gel istersen. Daha rahat atarsın. Şöyle gider. Heh, tamam. Ben şimdi ona vuracağım.
Hadi.
Aferin! Yaşa! Yaşa! Ama ben unuttum çekmeyi. Vallahi billahi. Yaşa! <laughs> Aslan. Ama bulalım onu ha. Tam arkasında olması lazım.
Tut baba.
Taşkın. Çok güzel, çok güzel. Ayağının altında olması lazım Taşkın bence. Çok sık ot var burada.
Evet.
Buldun mu? Yaşa.
Bıldırcınımız. <laughs> Ve tam öyle ilk bıldırcınımızı avlamış bulunuyoruz.
<laughs> Yaşasın.
<laughs>
Vallahi çok güzel oldu. Çok güzel. Bravo. Ne güzel bak.
Evet. Selam ver.